Bunları çıkartalım mı o zaman?
Şu battaniye.
Karşıya. Girme, girme. Geç. Karşıya.
Ben bir izci lideriydim. İzcilik çadırlarımız vardı. Kenarda kalmışlardı. Ee, arabaya koydum, getirdim. Burada bir kontrol ediyoruz. Ee, delik var mı, çatlak var mı, onarım gereken bir şey var mı, ipleri doğru mu? Bir tanesini kontrol ettik, bir tanesini daha ettik. İki tane oldu. Bir tane daha çadırımız var. Tentelerimiz vardı. Ya getirebildiğim şeyleri getirdik işte yani. Bir çadır bir çadırdır. Ee, bir tanesi büyük bir çadır. Ee, iki tane de aile çadırı var. Bir tane daha çadırımız var ama onların demirleri bakacağız, kontrol edeceğiz. Herhalde onlarda eksik var. Tentelerimiz var işte. Yani çok e, sayı az olsa da yapacağımız bu yani. Ya Türk halkı bu. Ya, özelliği bu. Yani yardım lazım oldu mu gelir. İki, <laughs> iki eli yanında olsa da gelir yani. Şimdi buradan da kan vermeye gideceğiz. Burada almıyorlarmış herhalde. Ömer Halis Demir'in orada alıyorlarmış. Bunları hallettikten sonra oraya gideceğiz kan vermeye.
Yavrum yardım getirdim işte. Yorgan getirdim, giysi getirdim. Bebek bezi, çamaşır, çocuk bebekleri giysileri. Elimizden geldiğimize kadar yardımcı olduk. Vallahi hayırsevenlerden Allah razı olsun. Ne diyebilirim ki, Allah kimseye göstermesin. Bunlara da Allah yardımcıları olsun. Ölenlere rahmet olsun. Hepsini söyledik arkadaşlarımıza, komşularımıza. Hep beraber geldi, bunlar da getirdiler.
Ben Samsun ve pri- prensip bir ada ülkesinden geldim ve Samsun'da bir öğrenciyim ben. Okuyorum. <laughs> Evet.
Yardım etmeye geldik biz işte kutular alıp kamyonda öyle bir kenarda yerleşiyoruz. Yani arkadaşlarla biraz bunu yapmaya geldik az önce. <laughs> Ailelerimiz arıyor işte tüm akşamlarda falan arıyorlar. Nasılsın, nasıl gidiyor orada, durum nedir? Yani öyle endişeliyorlar diye. Evet kesinlikle yani aradım işte birkaç taneler işte Ankara'larda olanlar var ya işte onlardan da bir şey olmadı ama işte öyle bir etrafta tüm arkadaşlarımızı arayıp da yani bakıyoruz işte durumlar falan oralarda nasıl diye.
Dört metre gitmeyin fazla, gitmeyin fazla, fazla gitmeyin, fazla gitmeyin. Az gel. Ön, öne gel, öne gel. İkişer ikişer dur, sürtmeyin yerde. Yırtılmasınlar çünkü. Yan tarafa, o çok aç, bu yana koyun.
Kutu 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 duru. Elbise burada. Yeni elbise. Yeni mi? Sıfır mı? Elbise yeni. Burada bir şey yok.